Damgalamanın etkileri. Ruh sağlığı ile ilgili damgalama, yardım aramanın önündeki en büyük engellerden biridir. Toplum, kişileri durumlarına göre etiketlediğinde önyargı ve dışlanma ortaya çıkar. Damgalamanın etkileri. Damgalama, utanç, düşük benlik saygısı ve yargılanma korkusuna yol açabilir. İnsanlar sorunlarını gizleyebilir, tedaviden kaçınabilir ve kendilerini yalnız hissedebilirler. Bu durum ruhsal sorunları ağırlaştırabilir ve iyileşmeyi geciktirebilir. Bireysel ve toplumsal sorumluluk. Damgalamayı önlemek herkesin sorumluluğudur. Saygılı bir dil kullanmak, empati göstermek ve yargılamadan dinlemek daha güvenli ve destekleyici bir ortam oluşturur. Güvenilir bilgiye erişim. Yanlış bilgiler damgalamayı besler. Güvenilir kaynaklara başvurmak ve doğru bilgiyi paylaşmak, ruh sağlığına dair mitleri ve yanlış inançları yıkmaya yardımcı olur. Damgalamayla mücadelede hepimizin rolü vardır. Anlayış, şefkat ve açık diyalog, insanların ihtiyaç duydukları yardımı aramalarını kolaylaştırır.